Şu anda İstanbul'umuzun güzide ilçesi Yeşilköy, eski ismiyle Ayastafanos'tan hepinize selamlar, sevgiler. Çok seçkin ve saygıdeğer konuklarımızla beraberiz. Ee, öncelikle ben e, Avcılık, Avcılar ve Atıcılar Dernek Başkanı, Yeşilköy Avcılar ve Atıcılar Dernek Başkanı Sayın Pierre Siamasko Beyefendi ile beraberiz. Efendim, e, sizleri ve kulübümüzü tanıyabilir miyiz efendim?
Efendim, e, burası Yeşilköy Avcılar ve Atıcılar Derneği. altı Aralık bin dokuz yüz altmışta kuruldu. Aşağı yukarı on sekizdir, on sekiz yıldır buranın başkanlığı yapıyorum. Yeşilköy Avcılar Kulübü çok az üyesi olan çok nezih bir yerdir. Sevenler var, sevmeyenler var. Hepsi, hepsi bizim arkadaşımızdır. Yeşilköy Avcılar Kulübü şurada gördüğünüz çok değerli başkanım, herkes bilir, Kasap İspiro derlerdi. İspiro Harito'nun mirasçısıyım ben. Yani ondan devraldım. Ve yürütüyoruz beraber. Bizim kulübümüz var, derneğimiz var, bir de lokalimiz var. Lokalimizde üyelerimize servis veriyoruz, hizmet veriyoruz. En iyisini yapmaya çalışıyoruz. on dokuz sekiz bin dokuz yüz kırk beş İstanbul doğumluyum, doğumluyum. Rahmetli babam ve dedem, onlar da burada doğdu. Dedemin babası bin sekiz yüz elli beş yılında Kırım Harbi zamanında Türkiye'ye geldi. Ben şu anda yetmiş yaşını geçtim. Yabancı vatandaşım. Aslen Polonyalıyım. Başta söylemem lazımdı ama
O buralısınız bence.
Avusturya Lisesi benim için çok büyük bir okul. Bizim okuldan çok büyük değerler çıktı. İsimlerini saymayacağım çünkü politikaya giriyor. Sankt Georg Avusturya Lisesi'ni birinci sınıftan son sınıfa kadar yabancı bir vatandaş olarak okudum. Oranın çocuğu olarak çok mutluyuz ve o okulda okuduğumuz için de o okula çok teşekkür ediyoruz. Kendi lisanım Lehçe, yani Polonya lisanı haricinde onu bilmiyorum. Çünkü ben Ayastefanos çocuğuyum. Benim Türkçemden de anlayacağınız gibi ben burası bir Rum köyü olduğu için Rum şivem var.
Ben altı lisan konuşuyorum. Avsesinden iki, oradan, buradan, evden, komşulardan dört lisanda öğrendim. Şu anda altı lisana vakıf biriyim yani. Hakimim, konuşabiliyorum. Ben Allah'ın izniyle üç kere evlendim. İki tane kızım var. Şu andaki eşimi çok seviyorum. Bir de Sayın Doktor Fahrettin İzmirli'yi yirmi sene evvel tanımış olsaydım ben şimdi belki çok daha büyük bir insan olurdum. Ben kendim için biraz konuştum. Sürçülisan ettiysem affola. Fakat biraz da avcılık için konuşmak istiyorum. Burası Yeşilköy Avcılar ve Atıcılar Derneği. Biz bu kulüp Türkiye'nin ilk özerk Avcılık Federasyonu'nu kuran bir numaralı, yani Marmara Av Yaban Hayatı Federasyonu kuran bir numaralı üyesiyiz. Ben o, orada da başkanlık yaptım. Fakat işlerimin çokluğundan dolayı orayı bıraktım. Fakat gene istek üzerinde şu anda gene orada da Sayın İzmirli ile ben ikinci başkanım, o da benimle beraber. Biz avcılar katil değiliz. Biz insanız. Biz doğayı korumak için buradayız. Teşekkür ederim bizi tercih ettiğiniz için, buraya geldiğiniz için. Sağ olun, var olun.
Yunanistan'da Selanik Gümülcine'de doğdum. Ve aşağı yukarı elli senedir Yeşilköy'deyim. Ve ben avcılığı çok sevdim. Avcılık demek bir evvel, biraz evvel bizim başkanımızın söylediği bir katliam değildir. Biz avcılığı doğayı korumak ve e, kendi, ben doğaya çıktığım zaman kendimi özgür hissediyorum. Benim çiftliklerim var ve devamlı çiftliklerimde yani kendimi daha rahat buluyorum. Yeşilköy'e geldiğim zaman elli sene evvel ben Kasap İspiro'yu tanıdım başkan olarak. Ve burası çok güzel bir köydü. Marangoz Enop vardı. Ve biz onlarla çok güzel avlar yaptık. Ve ben bu kulübü çok seviyorum. Son zamanlarda yani beş altı sene evvel ben Pierre'i tanıdım. Ve Pierre'den ben kopamıyorum. Benim hemşerim Fahrettin İzmirli benim için çok özeldir.
Ve ben işim de olsa akşamları muhakkak onları görmek için uğrarım ve bu kulübümüzün daha iyiye gitmesi için elimizden geleni yapmaktayız. Avcılık durumuna gelince ben kendimi büyük avcı olarak tanıyorum. Çünkü ben büyük avlara gittim. Safarilere gittim, e, bufalo avları yaptım ve burada ne bileyim domuz avlarına gittik, kuş avı. Fakat biz av denildiği zaman biz hiçbir zaman böyle aşire kaçmadık. Biz beş altı arkadaş giderdik. Kasap o zaman İspiro veya Enop giderdik. üç beş orada biz ortamı, ortamda otururduk ve kendimize kadar bir av yapardık ve ondan sonra otururduk. Orada günümüzü geçirdik. Benim için denizden daha büyüktür tutku. Ya benim doğa ile şeyim, avcılığım budur. Fakat ben bugün bu kulüpte az ve öz konuşacağım. Bu kulübün yürümesi için elimden gelen her şeyi yapacağım. Çünkü benim iki tane sevgilim var. Biri Sayın Başkanım Pierre'dir ve hiçbir zaman kopamayacağım. Hemşerim Fahrettin İzmirli benim için çok özeldir. Ben Fahrettin'i işim de olsa bir masadan kalkarım, başka yerde olsam bile buraya görmek için onları gelirim. Ve Fahrettin bugün her şeyle dört dörtlük balık avıdır. Şu anda Bodrum'da teknesiyle gitti. Onun da bugün burada olmasını isterdim. E, beraber, her zaman beraberiz. E, bu bizim için bu kulüp özeldir. E, ben Yeşilköylüyüm ve benim tutkum da avdır. Ben deniz kenarında oturuyorum Yeşilköy'de, Polat'ta oturuyorum. Fakat her gün mesela havuzum olmasına rağmen ben doğayı daha çok seviyorum. Ve benim için av ve kulübüm çok önemlidir. Sizin de bugün buraya geldiğiniz için minnettarım. Çok teşekkür ederim Rumeli T V'ye. Ben ayrıca Fahrettin'i benim için çok önemlidir. Dünya iyisi bir arkadaşımdır. Ona selamlarımı iletiyorum. Onu gönülden seviyorum. Saygılar ve sevgiler sunuyorum. Size de çok teşekkür ederim.
Sevgili dostlar, şu anda bir sevgi yumağının içindeyiz. Ben de çok duygulandım. Gerçekten Sayın Pierre Beyefendi, sevgili Mehmet abi avcılığı ve lokallerini, kulüplerini o kadar güzel anlattılar ki e, böyle insanların var olduğunu bilmek, böyle insanlarla beraber olmak,
Şu keçiyi de ben vurdum. Bak onu da söyleyeyim.
e, inanın e, burada her köşede ayrı bir e, hatıra, her köşede ayrı bir anı var. E, her köşesiyle çok değerli bir mekan. Fakat sizler bu mekana çok büyük değer katıyorsunuz. İyi ki varsınız ve hep var olunuz.